İffetini her türlü kuşatmaya rağmen koruyan ancak korunur ve kurtarır. Kuşatma var mı? E var. Biz bugün mesela bazı imtihanlarla karşı karşıya kaldığımızda ne diyoruz? Ya ne yapalım, zaman kötü. E kardeşim zaman kötü ama sen iyi ol, ben iyi olayım. Zamana bu iş fatura edilerek işin içinden çıkılmaz. Hazreti Lut'un da zamanı kötüydü. Hazreti Lut'un da karşısında iffet adına, ahlak adına çok ciddi imtihanlar vardı. Hazreti Lut'un imtihanları bizim imtihanlarımızın yanında kıyas bile edilemez. Yani onun imtihanları o kadar ağır ki düşünün, yani evde ihanet eden bir hanım var. Etrafta onu bu noktada farklı yerlere sevk etmeye çalışan binlerce insan var. Neler yaşadı işte geçmiş derslerde biraz değindik. Şimdi mücadelenin sahalarına girdiğimizde meseleyi daha iyi anlayacağız. Ama hiçbir şey Hazreti Lut'u bu noktada bir çizgiyi zedeleyecek, eteğine çamur bulaştıracak, farklı bir biçimde bu işten etkilenebilecek bir duruma düşürmedi. Ne yapalım demedi, şartlar böyle, ne yapalım demedi. O şartları lehine çevirmek için mücadelesini devam ettirme adına asla neticeye takılmadan Allah'ın kendinden istediği bu sorumluluğu yerine getirme adına bir mücadele verdi.